Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Yorumlarda çokça istenilen bir araba çöplüğüne, panelvan arabaların çöplüğüne gideceğiz bugün. Çok isteniyordu. Yorumlarda sürekli yazılıyordu son zamanlarda. Ve bugün sizlere ilk kez panelvan arabalarımızın çöplüğünü göstereceğim. Çok fazla araba var. sekiz ya da dokuz tane panelvan araba bizleri bekliyor orada. Çok güzel bir araba çöplüğü, seveceğinizi düşündüğüm güzel bir e, panelvanların olduğu bir araba çöplüğü. Devamı gelecek. Farklı panelvan çöplükleri de var. Oralara da gideceğiz. Bugün ilk kez geldiğimiz için ilk e, arabaları topladığım, panelvanları topladığım bölgeye gideceğiz. Daha sonra diğerlerini de sizlere göstereceğim arkadaşlar. Şimdi öncelikle bir şuradan devam edeyim. Abi şuradan düz değişik de bir arabam var gördüğünüz gibi. Bunu ilk kez e, herhalde bu arabayı ilk kez biniyorum diye tahmin ediyorum. Buradan devam edeceğiz. Bakın şu sağ tarafta beyaz duvarları olan bölge bizim panelvan arabalarımızı topladığımız bölge ve hem de güvenlikli bir bölge. Sağ tarafta bir sürü güvenlik kameralarını zaten görüyorsunuz. Bunlar tabii ki panelvan arabalarımızın güvenliği için. Çok fazla araba var içeride. Hepsi ne kadar hasarlı da olsa sonuçta korunması gerekiyor. Çalınmaması gerekiyor. Şöyle bir bakın. Burası bizim panelvan arabalarımızı topladığımız bölge. Kazalı, hasarlı, motoru bozuk bir sürü panelvan var gördüğünüz gibi içeride. Şimdi tek tek hepsini göstereceğim size. Hangi arabanın neyi var, problemi ne, bozuk mu, motoru mu sağlam mı, neyi var hepsini göstereceğim. Gördüğünüz gibi üç, altı, dokuz tane panelvanımız var burada. Şimdi hangisinden başlasak bilmiyorum. Çok fazla panelvan var. Motorundan duman çıkanlar görüyorum. Bu bayağı bir sıkıntılı demektir. Hatta şurada ilk olarak Hyundai'nin H üç yüz elli modeli, bizim özel bir modumuzu sizler için yaptırmıştım biliyorsunuz bu panelvanı. Motordan duman çıkıyor. Onun dışında bakıyorum lastikler sağlam, kaput açık, tabii ki motorda hasar var. Her taraf sapasağlam, yani hiçbir şekilde bir hasar gözükmüyor arabada. Kapılarda, kaportada hiçbir şey yok ama motor bitmiş gibi. Bir marşa basacağım, çalıştırmaya çalışacağım. Size hız göstergesini görüyorsunuz. Çalışırsa zaten P harfi D olacak. Ve hız da ilerlemiyor, ibre oynamıyor. Maalesef abi yok, bunun motor komple gitmiş arkadaşlar. Yani motor tık demiyor, komple bitik diyebilirim Hyundai H üç yüz ellinin. Nerede bozuk hatırlamıyorum ama bozulmuş arkadaşlar. Şimdi bir burada Volkswagen Crafter görüyorsunuz. İki lastik gitmiş, kapılar gitmiş. Araba bayağı yere basık hale gelmiş. Buradaki kapılar, lastikler, abi bütün her taraf gitmiş.
Kaportada kopmamış yer yok bakın. Arka e, panelin olduğu bölge, panelvan dediğimiz yerin kısmı açık. Kapıları kopmuş, lastikleri kopmuş ama motorunu merak ediyorum. Motoruna bir bakalım isterseniz. Bir marşa basayım. Evet, tamam. Araba hareket ettiğine göre motor sağlamdır. Bunun motorunda bir sıkıntı yok ama kaportası gitmiş, lastikleri gitmiş. Bence daha iyi. Yani motoru bozulmaktansa en azından kaportası düzelir ama motor sıkıntı. Hyundai H üç yüz ellinin motor gitmişti biliyorsunuz ama bunun da motor baya baya sağlam. Hatta biraz şöyle kullanacağım ama tabii lastikler patlakken araba kullanmak hiç kolay değil. Görüyorsunuz araba sürekli kayıyor, sürekli dönüyor, dönmeye çalışıyor. Kontrol etmek biraz değil, fazlasıyla zor. Ama tabii bunu biz yaptıracağız arkadaşlar. Biz araba tamirine götüreceğiz. Bütün panelvanlarımızın tamirini başka bir zaman yaptıracağız. Bunlar böyle kalmayacak tabii ki. Ama tabii onun için biraz zaman var. Birazcık daha arabaları biriktirelim. Daha sonra panelvanlarımızı tamire götüreceğiz. Tamirci örümcekler tamirini yapacak. Ama şimdi Crafter'ı görüyorsunuz. Abi araba inanılmaz derecede yani kayıyor. Sürekli kayıyor. Lastikler olmadığı için jantın üzerinde kayıyoruz ama bir an önce içeri girmek istiyorum. Şuradan bir girersem tamam. Aman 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 abi. Şunu park edeyim. Daha sonra diğerlerine bakacağız. Şu an şuraya bir park edeyim Crafter'ı. Gayet gayet de güzel park ediliyor. Patlak lastiklerin de özelliği bu. Rahatlıkla dönebiliyorsunuz ya. Rahat bir park edebiliyorsunuz. Şu an bir bakalım. Buradaki arabamız Ducato mu Jumper mı? Du- Ducato, Ducato tamam. Ducato bakalım göreceğiz. Abi arabanın kapılar gitmiş, ön tampon gitmiş, ön jantlar gitmiş. Arka taraf sapasağlam. Hiçbir sıkıntı yok ama ön taraf tabii ki bitik bir halde diyebilirim. Jantlar da yok, lastikler de gitmiş. Birazcık sürmesi kolay olacak ama e, şeye göre, Crafter'a göre ama yine de E, tabii ön lastikler gittiği için biraz kullanması zor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Abi çok dikkatli bir şekilde sürmem lazım. Bu arada sol arka lastik patladı. Aa, ilk defa böyle bir şey görüyorum. Bak yolda giderken hiçbir şey yokken sol arka lastik gitti. Gördünüz değil mi patlama anını? Sol arka lastikte patladı. Sadece sağ arka, aynen aynen sağ arka lastik kaldı. Bakın üç lastik patladı. iki lastik diye çıktık. üçüncü yolda patladı gördüğünüz gibi. Ön kapılar gitti. Ama arka taraf sapasağlam arabanın. Yani arka tarafta ee, hiçbir sıkıntı yok. Arka taraf gayet düzgün. Önde biraz tampon, kapılar ve üç lastiğimiz gitti. Aman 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 vurmayalım, vurmayalım, vurmayalım. Tamam. Sıkıntı yok. Evet. Arabamız böyle. Biraz daha iyi diğerlerine göre durumu. Ben böyle çok sağlam bir araba arıyorum ama Iveco Daily'yi gördüm direkt. Iveco ne hale gelmiş böyle. Bu arabayla kesin yüksekten atlamalı sağlamlık testinde falan böyle bir şeyler yapmışız. Yani bayağı bir kötü bir halde gördüğünüz gibi. Arka taraf, sağ taraf, sol taraf arabanın şekli şemali gitmiş.
Neye benzediğini tarif edemem. Yani bir panel vanlıktan çıkmış Iveco Daily. Ama lastikleri sağlam. Yani o güzel bir şey. Lastikleri sapasağlam arkadaşlar. Arabanın içine bir basıp binip bir marşa basacağım. Çalışıp çalışmadığını merak ediyorum. bire geldiyse vites, yani D bir geldiyse araba sağlamdır arkadaşlar. Sıkıntı yok. Hadi bakalım. Şuradan bir dönüş yapayım. Arabamızı bir kullanalım. Bakalım. Bakalım abi, arabada hiçbir sıkıntı yok. Üçüncü viteste gidiyoruz doksanla, yani o kadar hasar almış ama motoruna hiçbir şey olmamış. Vitesine, şanzımanına hiçbir şey olmamış. Biraz vurdum ben ama araba sapasağlam. Yani genelde bugün kaportada hasarlar görüyoruz arabalarda ama bilmiyorum, yani birazcık daha e, sağlam araba lazım bana. Görüntüsü de güzel, sadece motorunun sağlam olması lazım. Tabii görüntü de kaporta da iyi olması lazım ama tabii öyle arabada e, çöplükte ne işi var değil mi? Sağlam arabayı çöplüğe zaten atmıyoruz arkadaşlar. Böyle herhangi bir şekilde sıkıntılı arabaları çöplüğe getiriyoruz. Temiz arabalar, bozuk olmayan arabalar çöplükte olmuyor arkadaşlar. Iveco Daily şu an için bence <laughs> günün en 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 hasarlı arabalarından bir tanesi, kaporta anlamında tabii ki. Bakalım. Şimdi şurada bir Renault Master var. Yine duman maalesef maalesef var. Motor bitik gibi duruyor. Arka tarafa bakıyorum, bayağı sağlam. Kapılar hiçbir şey yok. Yani bu arabanın e, niye binemiyoruz? Bir dakika abi, motorda bir sıkıntı var, bindirmiyor sanki. Bir dakika, tekrar bir deneyeceğim. Bir daha kapıyı aç. Tamam, bu sefer bindim. Tamam, sıkıntı yok. Bir şimdi marşa basacağım. P'den bire geçmesi lazım. Yok abi, motor gidik. Geçmiş olsun. İkinci motoru bozuk arabamız daha çıktı. Birincisi Hyundai H üç yüz elli, ikincisi Renault Master'dı. Gerçekten yani durum bayağı sıkıntılı. Panelvanlara çok fazla hasar vermişiz arkadaşlar. Burada bir transit görüyorum. Sadece dört lastiği patlamış gördüğünüz gibi. Kapılar falan bayağı sağlam. Hiçbir problem yok. Motorda da iyi duruyor. Ama dört lastik patladığı için bir deneyeceğim. Yine bir marşa basacağım. Araba çalışıyor mu görmem lazım. Marşa bastım. Evet, arabamız gördüğünüz gibi motoru sağlam. Vallahi bugün hepsinin motoru bozuk, motoru bitik diye korkuyorum ama sıkıntı yok. Şu an için transiti görüyorsunuz. dört lastik yerde, lastikler gitmiş, buna tamirci örümcekler dört yeni lastikler takması lazım. dört yeni lastik ilave edeceğiz buna ama tabii ilerleyen zamanlarda tamire götürdüğümüzde unutmayalım ha. Bak, bunun lastiklerinin yenilenmesi lazım. Bakalım, göreceğiz. Göreceğiz. Şu an için devam, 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 devam. Birazcık kullanayım abi. Birazcık bir görmem lazım Transit'in performansını, motorunun sağlam olduğunu iyice inanmam lazım. Şu an yani birinci viteste biraz tabii e, sıkıntı oluyor ama yine de e, Biraz daha kullanmam lazım abi. Biraz göreceğim bu arabayı. Biraz fazla test etmek istiyorum Transit'i. Şu an ikinci viteste elli ile derken yine birinci vitese çektim. Birazcık buralar dar yerler. Çok fazla hızlanamıyoruz gördüğünüz gibi. Dikkat etmem lazım. Dikkat etmem lazım. Dikkat etmem lazım. Buralar çok kalabalık abi. Çok fazla ev var. Çok fazla konteyner var. Birazcık sıkıntılı. Allah, yıka yıka gittik. Yıka yıka gittik. Yıka yıka gittik. Sıkıntı yok. İkinci viteste yetmiş ile şu an için devam. Üçüncü vitese bile e, çok rahat bir şekilde devam edebiliyoruz. Bak yetmiş ile gidiyorum. iki, üçüncü vites. Ama üçten sonra sanki ilerlemiyor mu? Bana mı öyle geldi? Yani sanki öyle hissediyorum. Üçüncü vitesten sonra araç birazcık yavaşlıyor gibi geldi ama daha iyi test edeceğiz başka bir zaman. Şu an Transit'in bence ufak bir problemi varmış gibi hissetsem de bence bir sıkıntı yok. Şu an alan uygun değil. O yüzden basamadık. Hızını göremedik. Ve Transit'in sadece dört lastiği değişecek arkadaşlar. Az masraflı bir e, çöplükteki panelvanımız burada Transit'ti. Bir park edeyim. Daha sonra diğerlerine bakacağız. Abi bugün panelvanları biz baya baya test edeceğiz. Hepsini güzelce kullanacağız. Hepsini iyi bir şekilde test edeceğiz. Bakalım şimdi bir Peugeot Boxer var burada. Yine çokça sevdiğiniz bir panel var. Ön tarafta bir hasarı var gibi duruyor abi net bir şekilde. Arkada o arkada nerede kamyon vurmuş buna ya da araba çarpmış. Bir şeyler olmuş ama yani baya baya bir hasar var arkada özellikle. Ama motorunu merak ediyorum. Benim için önemli olan öncelikle motor arkadaşlar ve çalışıyor. Bir sıkıntı yok. Marş bastıysa gerisi gelir. Araba hareket eder arkadaşlar. Şu an için biraz kullanacağım. Arka taraf çok komik gözüküyor yalnız. Arabaya yani resmen arkadan kamyon tır bir şey vurmuş gibi içine göçmüş. Bayağı hasarlı e, bir Peugeot Boxer bugün bizlerle. Ama sıkıntı yok. Motor sağlam. Motor daha büyük problem eğer bozulsaydı tabii ki. Ama şu an için böyle minik minik etrafta dolanacağım. Çok uzağa gitmeyeceğim. Araba fazlasıyla yerinde performans arkadaşlar. Motorda hiçbir şey yok. Yani motoru sapasağlam. Bana önemli olan motor demiştim zaten size ama tabii dış görüntüde iyi olsa <laughs> güzel olurdu. Şu an için Peugeot Boxer'ı şöyle park edeceğim. Güzel güzel. Şimdi bir Citroen Jumper görüyorum. Bir orada yine eski Citroen Jumper görüyorum. İki tane Citroen Jumper. Birisi yeni hali derken arka tarafı görmez olaydım. Arka taraf fena fena sıkıntıda. Yani fena sıkıntı. İki lastik gitmiş. Büyük bir hasar var. Büyük hasar var hem de arka tarafta. Yine diğerleri gibi e, arkadan büyük bir hasar almış. Özellikle Peugeot Boxer gibi duruyor arkadaşlar. Arabamız güzel. Yine bu da özel mod olarak getirmiştim. Hatırlayanlar olacaktır zaten Citroen Jumper'ı. Güzel bir araba. Bakalım. Allah. Bununla çok fazla dışarı çıkmasak mı bilemedim. Yani arka lastikler gitmiş. Biraz kötü gözüküyor ama çıkalım.
Çıkalım abi, bir görelim dışarıda. Diğer jumper'la çıkmayacağım ama içeride kullanacağım onu. Bunda çok fazla dışarı gitmeyeceğim çünkü arka lastikler patlak. Zaten gidemiyoruz. Zaten zorlanıyor araba. Sürekli kayıyor. O yüzden çok fazla zorlamayacağım bu arabayı, Citroen Jumper'ı. Çok da fazla zaten zevkli olmuyor bunu kullanmak. Çok kaydığı için. Ön tekerler de patlak olsa daha iyi sürebilirdim ama arkalar patlak olduğu için biraz daha zor oluyor kullanması ve şu an için motoru sağlam olduğuna göre bu arabada bir sıkıntı yok diyebilirim motor anlamında. Performansı iyi. Bir dönebilirsem arabayı yerine park edeceğim. Aa, bak çok kayıyor görüyorsunuz. Yani aşırı kayıyor bu sefer. Çok dikkatli kullanmak lazım. Şuradan devam edelim. Devam, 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 devam. Şuraya bırakayım abi şu arabayı. Bir de eski Citroen Jumper vardı biliyorsunuz. Bir eskisi. Bu yenisi, bir de eskisi vardı. Eskinin hali bayağı sıkıntılı duruyor. Yani Iveco Daily'den beter. Evet, bayağı kötü. Bunda ne yapmışız acaba? Kesin sağlamlık testinde bu hale gelmiştir diye düşünüyorum. Motorunu bir deneyeceğim. Bir marşa basacağım. Çalışırsa ne ala. Abi bir sıkıntı yok. Araba gayet sağlam. Motor anlamında sağlam. Ama kaportası, yani resmen bu arabayı çöpe atsak daha iyi. Zaten attık çöplüğe de. Yani yenisini alsak daha iyi. Bunun tamiri falan inanılmaz masraflı olacak gibi duruyor. Tabi tamirci örümceklere bunu soracağız. Biraz vurdum. Biraz vurdum, sıkıntı yok. Tamirci örümceklere soracağız. Eğer masrafı arabanın kendisinden fazla olursa hiç yaptırmayacağız bu arabayı ve böylece kullanacağız ya da direkt e, patlatıp bırakacağız, yok edeceğiz arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi ilk kez yoğun istek üzerine panelvan arabaların çöplüğüne sizleri getirdim arkadaşlar. Yeni çöplüğü umarım beğenmişsinizdir. Bayağı güzel bir yer hazırlamaya çalıştım. Bayağı uğraştırdı ama güzel bir panelvan araba çöplüğü oldu. Bir sürü dokuz tane panelvanımızı burada şu an görüyorsunuz. Gayet güzeller ve bazısı gayet güzel gerçi. Diğerleri bayağı bitik halde. Kaportası, motoru bitik olanlar var. Umarım panelvan arabalarımızın çöplüğünü ve videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.